Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ben bir tane bir yer biliyorum. Oradan bakın buraya Google'a geliyorsunuz. Kral oyunlar yazıyorsunuz ve buradan size böyle bir yer çıkıyor. Buraya basın ve burada bir sürü oyun çıkıyor. Buradan hangisini oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Ben size tanıtmak istedim. Şu oyunu gördüm. Bu oyun neymiş merak ettim. O, buradan oyna diyoruz. Oyna. Bir dakika arkadaşlar. Ben de yeni keşfettim. Arkadaşımdan öğrendim. Açıldı. Hadi bismillah. Arkadaşlar. Böyle karanlık olduğuna bakmayın. Video açılıyor şu an. Affedersiniz karanlık ama. Reklam arkadaşlar. Reklam da nasıl bir reklam anlaşılmıyor. Marke ama. Reklam döndü arkadaşlar. Bu da YouTube açıyor ya. YouTube, aman o da şey açıyor. Evet arkadaşlar. YouTube değil işte ya. Benim oynadığım yerden.
Ben bir tane maç oynuyorum. Bir tane çok güzel bir tane.
Hala açılmadı arkadaşlar ya. Açılıyor. Hadi sene ya. Arkadaşlar hala açılmadı. Açılsa bir. Evet affedersiniz sizi beklettim ama. Hadi ya hadi. Lütfen. Gene reklam. Arkadaşlar oyun başlamadı, reklam başladı ya. Nasıl bir şey anlamadım. Bir. Bir ya. Ve bu evet. Oğlum hadi sene. Bir saattir. Ya sabır ya selamet. E. Ha.
Aman var, haberin olsun.
Among Us mu var?
Evet.
Bu beğenilmiş.
Ne?
Senin oynadığın yer.
Beğenilmiş mi?
Hı hı. Hem de yüzde
Arkadaşlar maalesef oynanma, oynanmıyor gibi.
Niye?
Ha, şimdi anladım ben. Oyun şimdi anladım arkadaşlar. Verilen şeylerle verilen renkleri tutturacağınız. Toplarda renkli renkli veriliyor. Şimdi sarıyı tutturacağım. Ha işte vurayım. Heh, vurdum. Arkadaşlar yapıyoruz yavaş yavaş.
Ben de oynuyorum.
Kolaymış ama ya birazcık. Evet, yirmi altı. Üç topumuz mu kaldı? Hadi. yirmi beş. Şunu vur. Evet arkadaşlar sarı geldi. Ben şunu vurayım. Bize ne gelecek bakalım. İşte bak. Evet arkadaşlar. yirmi. Şunları vuralım. Yıkıldı. Bir saat seni bekleyeceğiz demek. Arkadaşlar maalesef kapatmak zorundayım. Şarjım bitiyor yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Yorumlardan ilk yorumu size açabilmek için kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi bay bay.